Geceleri korktuğu için uyumaya çekinen biri neden bunu bildiği halde korku filmi izler? Ya da küçüklüğünde izlediği bir filmden etkilenip bunun travmasını yaşayan biri neden yeni çıkan ürpertici bir filme merakla gitme isteği duyar? Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda konumuz korku filmi psikolojisi. Korku filmi psikolojisi konusunda en başına değineceğimiz konu arkadaşlar, bir insan neden korku filmi izler sorusu olacak. Aslında korku filmleri bizlere adrenalin tetikleyerek heyecan verir. Beynimiz tehlike algıladığında kaç ya da savaş tepkisi verir ama aslında güvende olduğumuzu da bilir. Bu da insanlara daha iyi bir deneyim sunar aslında. Hem korku hem de keyif verir ayrıyetten. Ayrıca korku filmi izlemek sınırlarımızı test etmenin eğlenceli bir yolu da olabilir. Kimi insanlar bilinçli olarak korku hissini ararlar. Çünkü bu his daha sonra rahatlama ve tatmin duygusu yaratır bizlerde. Korkmak aynı zamanda bir bağ kurma deneyimi de olabilir. Özellikle sevdiğimiz bir insanla izlediğimizde. Yani korku filmleri hem eğlenceli hem de zihinsel olarak tatmin edici bir deneyim sunar aslında bizlere. Araştırmacılar korku filminin bu kadar çekici olmasının birçok sebebi olduğunu söylüyor. Dave Silman'ın uyarma transferi paradigmasına göre gerilim ya da gerilime sebep olan tehdit edici varlık, obje korku filmlerini izleyiciler için eğlenceli yapan bir faktör. Tehdidin ortadan kaldırılması yani gerilimin sona ermesi ise izleyicilerde öfori yani coşku uyandırıyor. Ama şunu da biliyoruz ki her korku filmi mutlu sonla sonlanmıyor tabii ki. Bazıları da filmin sonunu kasıtlı olarak gizemli bir şekilde ve tehdidi ortada kaldırmadan bitirebiliyorlar filmi.
Osman'ım nereye gidersen?
bin dokuz yüz doksan birde Michigan'ın Eyalet Üniversitesi'nden Doktor Ron Tamburini insanların korku filmlerini sırf onlara verdikleri heyecan yüzünden eğlenceli bulduklarını ortaya koyuyor. Gece uyurken korku filmlerinin etkilenip uyumayan birinin ısrarla korku filmini izlemesini bununla açıklayabiliriz arkadaşlar. Daha önce bir korku filmi izlediyseniz içinizi ürperten, tüylerinizi diken diken o hissi de iyi bilirsiniz. Yani şöyle kolunuzdaki
Konuş artık.
tüylere bakarsınız, diken diken olmuştur. İşte korku filmlerini bu kadar heyecan verici yapan şey onlarda yalnızca psikolojik olarak değil, fizyolojik olarak da etkilenmemiz arkadaşlar. Peki bu filmleri izlerken verdiğimiz reaksiyonlar ne anlama geliyor? Korku filmlerinin bizde birkaç savaş tepkisini tetiklediğini gösteren araştırmalar mevcut. Bunu konuşmuştuk zaten. Bu tepki titreme, ürperme, çığlık atma, ürküp aniden sıçrama ve hatta kanlı bir sahne görmemek için gözleri kapatma şeklinde ortaya çıkabiliyor. Wisconsin-Madison Üniversitesi'nden Profesör Doktor Joan Cantor'un iki bin dört yılında yaptığı bir çalışmaya göre uyku problemleri ve anksiyete korku filmi izleyen öğrenciler arasında oldukça yaygın bir şey. Bu çalışmada bazı öğrenciler korku filmi izledikten sonra gölde yüzmeye korktuklarını ve kamp yapmaktan kaçındıklarını bile bildirmişler. Yani ne kadar etkilendiklerini buradan görebiliyoruz. Örneğin bir pazar sabahı uyandınız. Güzel bir kahvaltı, Ve günlük işlerinizi hallettikten sonra sevdiğiniz kişiyle yeni çıkan bir korku filmine gitmeye karar verdiniz. Bileti aldınız ve salona doğru yöneldiniz. Herhangi bir aksiyon filminin haricinde korku filmine girdiğinizi bilen beyniniz siz koltuklara doğru yönelirken sizi korku psikolojisine yavaş yavaş sokmaya başlar. Film başladığında ise diğer türlerden ziyade korku filmleri ana kahraman bizmişiz gibi tam zamanında koltuğumuzdan sıçratır ve ürkütücü sesler ile bizi oluşan bu atmosfere dahil eder.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Kullanılan bu jumpscare taktiği filmde sessizlik içinde geçen bir sürenin ardından gelen yüksek bir sesle yönetmenin bizi şaşırtmasıdır arkadaşlar. Bizi koltuğumuzdan da sıçratan budur aslında. Araştırmalarda kişilik özelliklerine göre de değişen korku filminden haz alma durumu, hayal gücü yüksek ve zeki bireyler için korkunun sunduğu entelektüel uyarımdan ve zihinsel zorluklardan hoşlanmalarını ve bu korkunun uyandırabileceği ilk rahatsızlıkla isteyerek yüzleşmelerini sağladığını görmüştür. Bunu tehditlere karşı prova yapmak ve sonuçta onlar üzerinde ustalık kazanmanın bir yolu olarak görürler. Verilere göre de dikkatli bireyler bu tür filmleri izledikten sonra daha az korku sergilemişler. Ayrıca duygusal dengesi yüksek olanlar duygusal dengesi düşük olanlara göre daha az korkmuşlar. Bu neticede korku filmlerinin genel psikolojisi insanın doğasına, kişilik özelliklerine ve bu filmlere nasıl etkileşime geçtiğine dayanıyor. Bunu bilen korku filmi yönetmenleri korku filmlerini alt temel korku unsuruyla birlikte yapıyor. Bunlar da görünmeyen tehditler ve karanlık. Karanlık ve bilinmeyen unsurlar arkadaşlar insanları en çok korkutan şeylerden biridir. Yani gece yatağınızda yattığınız zaman salonun ya da odanın dışındaki karanlığa doğru böyle gözünüz daldığında orada aslında olmayan fakat sizin beyninizin sizi oynamış olduğu oyundan dolayı gördüğünüz hayali silüetler gibi örnekler verilebilir. Çünkü karanlık bilinçaltımızdaki korkuları tetikliyor. Ne olduğunu da bilmiyoruz oradaki göremediğimiz şeyin. Hayaletler ve ruhlar. Doğaüstü varlıklar, özellikle hayaletler ve ruhlar. Tabii ki bu toplumdan topluma göre değişebilen deyimler. Onlara göre hayaletler, ruhlar, işte ne bileyim farklı faktörlerken bizde daha farklı faktörler olabiliyor. Bunlar da insanları derinden korkutuyorlar. Aslında ana temel unsur da bu diyebiliriz. Çünkü bunlar genellikle kontrol edilemez ve açıklanamaz şeyler olarak görülür. Yani doğaüstü şeyler sonuçta. Canavarlar ve yaratıklar. İnsanlar doğada olmayan korkutucu yaratıklar, zombiler veya mutantlar gibi varlıklardan da korkar. Ya bu tabii ki şu anki günümüzde çok fazla korkulan bir şey değil. E, çünkü canavarlar ve yaratıkların daha çok efsane ve hani mitolojilerde geçen varlıklar olduğunu biliyoruz. Bu da insanların diğer hayalet ve ruhlara göre insanların hayalet ve ruhlardan ziyade canavarlar ve yaratıklardan daha az korkması neden oluyor. Çünkü bunların Gerçek olmadığını varsayıyoruz. Ama hayalet ve ruhlar insanların dini inanışlarına göre de ya da toplumların kendi kültürlerinde olan şeylere, inançlarına göre de değişebiliyor. Psikolojik gerilim ve takip edilme hissi. İnsanlar sürekli takip edildiklerini veya izlendiklerini hissettiklerinde korkar. Bu durumu en çok nerede yaşıyoruz? Ya da küçükken yaşıyorduk diyelim. Odamızdan tuvalete gittiğimiz zaman arkamızdan bir canavar geliyor mu düşüncesinden dolayı hızlı hızlı ya da koşarak tuvalete gittiğimiz zamanlar. Bu hissi eminim ki hepimiz en çok burada yaşamışızdır. Bu tür psikolojik gerilim izleyiciyi derin bir kaygıya itiyor ve son olarak zamanla ilerleyen tehditler. Ölümcül bir tehlikenin ya da felaketin yaklaşması izleyicinin tedirginliğini arttırır. Özellikle zamanla yarışan bir tehdit korkuyu çok daha yoğun hissettirir. Bunu aslında çoğu korku filmlerinde yaşıyoruz. Hatta saydığım bütün maddeleri çoğu korku filminde yaşıyoruz. Çünkü bunlar anlattığım gibi korku filmlerinin temel unsurları arkadaşlar. Artı bir de benim değinmek istediğim bir konu ise bozuk zihinler ve akıl hastalıkları. Aslında bana göre akıl hastalıkları ya da gerçeği daha yakın, gerçekten olabilecek şeyleri korku filmlerinde gösterdiklerinde bana göre bu diğer unsurlara göre daha korkutucu olabiliyor. Çünkü izleyici bunun gerçekten var olduğunu bildiği için kendini o ortama, o ambiyansa daha iyi sokabiliyor. Akıl hastalıkları ve bozuk zihinler de cinayetler, çılgın katiller ya da akıl sağlığı bozuk kişiler insanların en çok korktuğu unsurlardan biri aslında. Benim de anlattığım gibi. Çünkü zihinsel hastalıklar bilinçaltındaki en temel korkulardan biri olarak algılanır. Değindiğim üzere siz filmi izlerken bunun gerçek olduğunu ve gerçek hayatta olan bir şey olduğunu bildiğiniz için bundan daha çok etkileniyorsunuz. Çünkü herhangi bir hayalet ya da ne bileyim canavarın mitoloji kaynaklı ya da efsane olduğunu bilebilirsiniz. Çünkü bunlar efsanede anlatılan şeyler de olabilir ya da yönetmenin o film için uydurduğu, yarattığı şeyler de olabilir. Ama akıl hastalıkları ve bozuk zihinler konusuna değindiğimiz zaman bunun gerçekte var olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bunun gerçekte var olduğunu hepimiz bildiğimiz için arkadaşlar bundan daha çok korkuyoruz.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım. Neyse toparlıyorum. Toparlayabilir miyim müsaade ederseniz?
Temel olarak korku filmi unsurları ve neden korku filmi izleriz, korku filminde verdiğimiz reaksiyonlar, bunların insanların kişilik özellikleriyle alakası gibi konulara değinmiş oluyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video içeriğini beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farklı içerikler istiyorsanız aşağı yorumda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Osman'ım nereye gidersen?